Arkadaşlar merhaba. Haritalarla coğrafya tekrarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nüfus konusunda kalmıştık. Bu videomuzda da nüfusun yoğunluğundan bahsedeceğiz. Sonrasında fonksiyonlarına göre şehirlerden bahsedeceğiz. Büyük şehirlere değineceğiz ve köy altı yerleşmelerinden devam edeceğiz. Nüfus yoğunluğu arkadaşlar birim alanda yaşayan insan sayısıdır. Yoğun alanları kırmızıyla gösterdik. Seyrek alanları da yeşille gösterdik. Bir önceki videomuzda bunlara değindik. Üç farklı şekilde ifade ediliyor. Aritmetik nüfus yoğunluğu, tarımsal nüfus yoğunluğu ve fizyolojik nüfus yoğunluğu. Aritmetik nüfus yoğunluğu arkadaşlar toplam nüfusun yüz ölçümüne oranıdır. Aritmetik nüfus yoğunluğunu toplam nüfus yoğunluğu bölü yüz ölçümüdür. Aritmetik nüfus yoğunluğu en fazla İstanbul'dadır. Çünkü burada 15 milyondan fazla insan yaşıyor, değil mi? Toplam nüfus fazla, yüz ölçümü de az olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu fazladır. Örneğin Konya'da aritmetik nüfus yoğunluğu azdır. Nedeni nüfus fazla, evet, ama yüz ölçümü fazladır arkadaşlar. Yine aritmetik nüfus yoğunluğunun arkadaşlar en az olduğu il Tunceli dedik daha önceki videolarımızda. Aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü yüz ölçümüdür arkadaşlar. Yüz ölçümü arttıkça aritmetik nüfus yoğunluğu da azalacaktır. Yine seyrek olan yerlerin tamamında aritmetik nüfus yoğunluğu az yorumunu yapabiliriz. Tarımsal nüfus yoğunluğu ise arkadaşlar tarımla uğraşan kişilerin tarım alanlarına bölünmesiyle bulunuyor. Yani birim alandaki tarım arazisi olarak birim alanına düşen çiftçi sayısını ifade ediyor. Ülkemizde arkadaşlar tarım alanları parçalı olduğu için Doğu Karadeniz'de tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Yine Batı Karadeniz'de, Erzurum Kars çevresinde, Hakkari bölümünde, yine Menteşe yöresinde arkadaşlar buralarda tarım arazileri parçalı olduğu için, dar olduğu için ve tarımla uğraşan kişi sayısı da fazla olduğu için burada tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır yorumunu yapabiliriz. Ancak Konya gibi, Adana gibi, Çukurova gibi, tarım Ergene gibi tarım arazilerinin geniş yer kapladığı alanlarda tarımsal nüfus yoğunluğu azdır. İşte Konya Ovası, Güneydoğu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Çukurova, Bafra, Çarşamba Ovaları, Ergene bölümü, yine Ege'deki delta ovaları arkadaşlar. Buralar tarımsal nüfus yoğunluğunun az olduğu alanlardır.
Bir diğeri ise fizyolojik nüfus yoğunluğudur arkadaşlar. Toplam nüfusun tarım alanlarına bölünmesiyle elde edilir. Toplam nüfus bölü tarım alanı. Toplam nüfusun fazla olduğu İstanbul'da en fazladır fizyolojik nüfus. Bu da şu demek oluyor. Üretilen ürünler tüketimi karşılamıyor. Yani fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır. Yine Ergene'de, işte Çukurova'da, Orta Karadeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da, İç Anadolu'da da fizyolojik nüfus yoğunluğu azdır. Bunun nedeni arkadaşlar tarım arazilerinin geniş yer kaplaması. Tarım arazileri geniş yer kapladığı için fizyolojik nüfus yoğunluğu azdır yorumunu yapabiliriz. Yani genel hatlarıyla arkadaşlar aritmetik nüfus yoğunluğu kalabalık olan İstanbul, Kocaeli, Ankara gibi yerlerde fazladır. Tarımsal nüfus yoğunluğu tarım arazilerinin parçalı olduğu Doğu Karadeniz, Hakkari, Menteşeler, Taşeli gibi yerlerde fazladır. Fizyolojik nüfus yoğunluğu ise nüfusun fazla olduğu tarım arazilerinin ise az olduğu İstanbul gibi, Ankara gibi yerlerde arkadaşlar fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır yorumunu yapıyoruz. Bir de arkadaşlar fonksiyonlarına göre şehirler var. Örneğin İstanbul sanayi, ticaret, turizm kenti, Bursa bir ticaret, turizm kenti, Kocaeli bir sanayi kenti, Zonguldak sanayi kenti, Ankara idari bir şehir, değil mi? Türkiye'nin başkenti. Yine İzmir, Aydın ticaret, turizm. Aydın için tarım şehri diyebiliriz. İzmir için ticaret, yine tarım da ön planda, turizm ön planda. Muğla için turizm, Antalya için turizm kenti diyebiliriz. Yine dini fonksiyonu ön planda olan Konya, Urfa, bunlar dini şehirler. Diyarbakır, bunlar da yine dini şehirler diyebiliriz. Yine Gaziantep, Adana, bunlar da arkadaşlar ticaret, tarım gelişmiştir. Bunları bu şekilde arkadaşlar sınıflandırabiliriz. Fonksiyonlarına göre de şehirler deniyor. Buraya da kısa bir değinmiş olayım. Bir de arkadaşlar göçler vardır. Göçler kentten kente doğru olur. Türkiye'de göçler kentten kente olur. Yani kırdan kente değil de en fazla göç kentten kente olur. Doğudan batıya doğru olur arkadaşlar. Doğudan batıya doğru. Örneğin Doğu Karadeniz'deki biri İstanbul'a gelip çalışır. Yani veya işte Tunceli'deki biri gelip Ankara'da çalışır. Bu göç doğudan batıya doğru olur. Gelişmemiş yerden gelişmiş bölgelere doğru göç olur.
Bir de arkadaşlar göçlerin tipleri vardır. Örneğin mevsimlik göçler, işte Samsun'da, Giresun'da tarıma dayalı, Adana'da yine tarıma dayalı mevsimlik göçler alabilir. Veya turizm göçleri Antalya, Marmaris'te, Muğla, İzmir'de yine turizme bağlı göç alan yerlerdir arkadaşlar. Mevsimlik göçler, turizm göçleri bunlar geçici göçlerdir. Ancak Zonguldak'tır, Kocaeli'dir, Bursa'dır bu taraflara yapılan sanayi göçleri kalıcı göçler oluyor. Bunlara da ufak bir değinmiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi büyük şehirlere bakalım. Ardından da köy altı yerleşmeleri göreceğiz. Büyük şehirlere baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de 30 büyük şehir vardır. En son büyük şehir olan ilimiz Ordu'dur arkadaşlar. Böyle tek tek görelim arkadaşlar. İstanbul, Kocaeli, Tekirdağ, Bursa, Sakarya, Eskişehir, Ankara, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Antalya, Konya, Mersin, Adana, Hatay, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kayseri, Malatya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Van, Erzurum, Trabzon, Samsun ve Ordu. Büyük şehirler bunlar arkadaşlar. Son büyük şehir Ordu'dur. Büyük şehir olabilmesi için nüfusunun 750 bin ve üzeri olması gerekiyor. Böylelikle de büyük şehirleri harita üzerinde görmüş olduk. Burayı geçiyorum. Köy altı yerleşmeler belki konunun en önemli noktası arkadaşlar. Köy altı yerleşmeler sorulabiliyor. Önce notlara değinelim. Sonra harita üzerinde nerede görüldüğüne bakalım. Genel olarak notumuzda devamlı köy altı yerleşmelerin ekonomik faaliyetleri tarıma dayalıyken geçici köy altı yerleşmelerin ekonomik faaliyetleri hayvancılığa dayanır. Divanlar Batı Karadeniz'de yaygınlık gösterir. Yayla ise Türkiye'nin her yerinde görülen en yaygın yerleşmedir. Karadeniz'de bulunan mahalleler dağınık yerleşme gösterirken diğer bölgelerdeki mahalleler arkadaşlar İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da, yine Güneydoğu'da bulunuyor mahalleler. Bunlar ise toplu yerleşme gösteriyor. Çünkü buradaki su kaynakları azdır. Karadeniz'de ise su kaynakları fazladır. Bu yüzden Karadeniz'deki yerleşmeler arkadaşlar dağınık yerleşmedir. Bunları zaten ayrı ayrı değineceğiz. Dalyanlarda balıkçılık yapılır ve dalyan arkadaşlar Ege bölgesinde görülüyor. Şöyle notumuza baktığımızda devamlı köy altı yerleşmeler, mahalle, mezra, divan ve çiftlik.
Geçici köy altı yerleşmeler ise kom, ağıl, yayla, oba, dam ve dalyan olmak üzere sınıflandırılıyor. Mahalleden başlayalım arkadaşlar. Tek tek ufak da bir açıklamış olalım. Bir köyden ayrılmış fakat idari fonksiyonu olmadığı için ayrı bir köy olmayan yerleşme üniteleridir. Gelişerek büyüyebilirler. Batı Karadeniz, Batı Anadolu, Akdeniz ve Marmara'da yaygınlık gösterirler. Yine arkadaşlar mahalleler arkadaşlar İç Anadolu'da da mahallelerin yine Güneydoğu'da da Doğu Anadolu'da da görüyoruz. Buradaki mahallelerin toplu yerleşimi gösterirken Karadeniz'dekiler ise dağınık yerleşme gösterir. Mahalleleri arkadaşlar şöyle görüyoruz haritada. Bu haritayı biraz karışık bulan arkadaşlar olmuş. Evet, ama yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani nerede görüldüğünü en iyi bu şekilde gösterebildim. Bir diğeri arkadaşlar devamlı köy altı yerleşmelerinden devam ediyoruz. Mezralar daha çok Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da karşımıza çıkıyor. Mezralar da yine devamlı köy altı yerleşmeleridir. Burada tarıma yönelik ekonomik faaliyetleri tarıma yöneliktir. Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da ve İç Anadolu'nun iç kesimlerinde yine mezralara rastlanıyor arkadaşlar. Çok nerede görülüyor mezralar? Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da ve İç Anadolu'nun bazı illerinde daha fazla görülüyor diyebiliriz. Bir diğeri arkadaşlar divanlar. Divanlar Batı Karadeniz'de yaygınlık gösteriyor. Yine birkaç mahallenin tek muhtarlık olarak birleştiği kır yerleşmeleri olarak tanımlanır. Özellikle Batı Karadeniz'de yaygınlık gösteriyor. Yine devamlı köy altı yerleşmesi olduğu için ekonomisi tarıma dayanır. Yine yani tarım ön plandadır. Çiftlikler arkadaşlar bir veya birkaç evin, ambarın, tarım arazilerinden oluşan yerleşmelerdir. Etrafı çitlerle kapatılır. Hayvancılık yapılır, tarım yapılır. Çiftlikler de arkadaşlar Trakya, Marmara bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, şu an gördüğünüz gibi İç Anadolu bölgesinde, yine Akdeniz bölgesinde yaygınlık gösterir. Çiftlikler de arkadaşlar yine dediğim gibi hayvancılık ama daha çok da tarım ön plandadır. Çünkü devamlı köyaltı yerleşmesidir. Ve geçiyoruz geçici köyaltı yerleşmelerinden kom. Komlar arkadaşlar daha çok Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da bulunan geçici köyaltı yerleşmelerdir. Yine ekonomik faaliyetleri hayvancılıktır arkadaşlar. Hayvanlar otlak alanlara çıkarılır ve buralarda otlatılır. Aynı zamanda da buraya kom yerleşmeleri yapılır. Hayvancılık ön plandadır. Ağıllar köylerin yakında küçükbaş hayvanların gecelemesi için yapılan etrafı çit ile çevrili yerleşmelerdir. Ağıl arkadaşlar İç Anadolu'da daha yaygındır.
Ancak Doğu Anadolu'da da yine görülür. Ağıl daha çok İç Anadolu'da yaygınlık gösterirken Doğu Anadolu'da da rastlanır. Yine ekonomik faaliyet olarak hayvancılık ön plandadır. Hayvancılık amaçlı yapılmıştır. Yaylalar arkadaşlar Türkiye'nin her yerinde görülebilen yerleşme tipleridir. Yaylalar yaz döneminde halkın hayvanlarını otlatmak için çıktıkları alanlardır. Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de, Trakya'da, Ege'de, Akdeniz'de görülür. Tabi bazı bölgelerde görülen yaylaların amaçları farklı olabilir. Örneğin Toroslar'daki yaylalar arkadaşlar, biliyorsunuz Akdeniz sıcak bir alan. Burada arkadaşlar sıcaklardan daha serin alanlara geçmek için yaylalara çıkılır. Turizm amaçlı Karadeniz'de yaylalarda kullanılabiliyor. Ama yaylaların en yaygın yerleşme olduğunu bilelim. Asıl amacının hayvancılık olduğunu yine ama insanların serinlemek amaçlı çıktıklarını veya turizm amaçlı da kullanıldıklarını bilelim. Obalar arkadaşlar yine göçebe çobanların çadırlarından oluşan yerleşmelerdir. Biliyorsunuz çobanlar hayvanları otlatırlar ve obalar kurarlar. Burada kalırlar. Obalar yine Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun güney kısmında yaygınlık gösterir. Yine Batı ve Güneydoğu Toroslarında arkadaşlar, Batı Güneydoğu Toroslarında ve Ege'nin kıyılarında yine obalara rastlanır. Dam küçük çaplı tarım faaliyetleriyle hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Damlar arkadaşlar yine bu da yaygınlık gösteriyor. Ancak Ege'de, İç Anadolu'da ve Güneydoğu'da daha fazla görülür. Damlar küçük çaplı tarım faaliyetleri ile hayvancılığın yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Ancak damlar da geçici yerleşmeler olduğu için burada daha çok hayvancılık ön plandadır. Ege ve Göller yöresinde, Bozcaada, Gökçeada buralarda yine görülür. Damlara da bu anlamda dikkat ediyoruz. Dalyanlar arkadaşlar kültür balıkçılığının yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Burada amaç balıkçılık yapmaktır. Ege'de görülür. Ege'nin kıyılarında görülür. Genel hatları arkadaşlar bunlardı. Yani haritayı elimden geldiğince sade yapmaya çalıştım. Evet, biraz karışık gelebilir. Ancak birkaç defa baktığınızda aklınızda kalacaktır. Yani hangisinin tam olarak nerede olduğunu bilemiyorsun. Ancak genel hatlarıyla örneğin divanların Batı Karadeniz'de olduğunu bilelim. Obaların Doğu Karadeniz, Batı Toroslar ve Güney Toroslar'da olduğunu bilelim örneğin. Ağılların İç Anadolu'da yaygın olduğunu bilelim. Yaylaların çok yaygın olduğunu ve Türkiye'nin her yerinde olabileceğini bilelim.
Bu şekilde. Bir de arkadaşlar bu notumuz özellikle önemli. Buraya tekrar değindikten sonra konuyu bitirelim. Genel olarak devamlı köy altı yerleşmelerin ekonomik faaliyetleri tarıma, geçici köy altı yerleşmelerin ekonomik faaliyetleri ise hayvancılığa dayanıyor. Son bir konumuz kaldı arkadaşlar. Mesken tipleri, konut tipleri. Ahşap konutlar arkadaşlar daha çok ormanların yaygın olduğu, ahşapların yaygın olduğu Karadeniz'de görülüyor ahşap evler arkadaşlar en fazla Karadeniz iklim kuşağında ahşap konutlar olur. Toprak konutlar ise arkadaşlar kuraklığın fazla olduğu İç Anadolu'da, Güneydoğu'da fazla bulunur arkadaşlar. Ve en yaygın tip arkadaşlar kerpiç evlerdir. Toprak konutlar içerisinde en yaygın olanı kerpiç evlerdir. İç Anadolu ve Güneydoğu'da fazlaca bulunur. Taş konutlar ise arkadaşlar özellikle volkanik araziler, dağlık alanlarda taştan evler yaygındır. Akdeniz bölgesinde yine kireç taşı, karstik alanlarda. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da ise andezit, bazalt gibi taşların kullanıldığı evler yapılır. Taş konutlar daha çok Doğu Anadolu'da volkanik arazilerde, İç Anadolu'da volkanik araziler. Akdeniz'de ise karstik alanlarda taş konutlar yaygındır. Hımış konutlar arkadaşlar ahşap meskenlerde kerpiç ya da taş malzeme kullanılmasıyla oluşan evlerdir. Batı Karadeniz'de yaygınlık gösterir. Yani karışık malzemeler arkadaşlar. Ahşap meskenlerde kerpiç ve taş malzemelerinin de kullanılması ile yapılır. Hımış konutlar daha çok Batı Karadeniz diyeceğiz. Bir de arkadaşlar son olarak serender meskenler var. Doğu Karadeniz'de görülen mesken tipidir. Bunlar arkadaşlar yerden yükseltilir, kazıklarla yerden yükseltilir. Nedeni de arkadaşlar evi nemden ve rutubetten korumaktır evi. Ve böylelikle bunlar arkadaşlar daha çok erzak deposu için kullanılan mesken tipleridir. Serender meskenler denilir. Böylelikle arkadaşlar nüfus konusunda bitirmiş olduk. Genel hatlarıyla bunlar arkadaşlar. Değinmediğim noktalar illa vardır. Bu arada bunlar arkadaşlar sadece tekrar, yani bunlar konu anlatımı değil. Daha önce mutlaka dersi çalışmış olmanız gerekiyor. Konuları çalışmış olmanız gerekiyor. Bunlar sadece bir genel tekrar üzerinden geçiyorum. Mutlaka değinmediğim noktalar olabilir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, nüfus konumuz da böyleydi. Bir sonraki videomuzda sakin şehirlerden başlayarak milli parklara, Ramsar alanlarına değineceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.